Evet, merhaba, hoş geldiniz. Ekipmanlarımı incelemeye başladığımı söylemiştim. İlk olarak webcam'le başlamıştım. Şimdi sırada Boya by M bir. Ee, Boya by m bir bildiğiniz gibi e, YouTube camiasında nasıl desem doğru tabiri bulmakta zorlanıyorum fakat biraz arşa çıkarılan mikrofonlardan birisi.
Gerçekten arşa çıkarılan mikrofonlardan birisi. Tabii bunu anlayabiliyorum çünkü YouTube'da bence de en önemli olan, çoğu kişinin söylediği gibi bence de en önemli olan şey ses.
Ve insanlar iyi fiyata güzel bir ses almak için uğraşıyor. Boya by m bir herhalde bu konuya en çok malzeme olan nesne mikrofon. Şu an üç tane mikrofonla kayıt alıyorum. Birisi OnePlus yedi T'ye bağlı olan Boya by m bir ile, biri bilgisayarıma bağlı olan HyperX Quadcast ile,
Bir de e, OnePlus beş T'ye bağlı olan Sennheiser C X üç yüz S'in mikrofonuyla, kulaklığın mikrofonuyla.
Arada bu mikrofonlar arasında ben geçiş yapacağım ve sizin için hangisi daha iyi, ne kadar para harcamanız gerekiyor,
kulaklık mikrofonuyla da bir ses kaydı yapılır mı? Bunu ben size göstermek istiyorum.
Bu arada ben mikrofonu yüz yirmi dokuz liraya aldım. Boya by m bir zamanında yüz yirmi dokuz liraya aldım. Son fiyatına bakmadım ama yanlış hatırlamıyorsam bir yüz yetmiş dokuz yüz seksen lira falan vardı. Ama dediğim gibi tekrar bakmak lazım. Şimdi üç tane mikrofon. Boya by m bir yüz yirmi dokuz T L aldım dedim.
Bu kulaklık şu an üç yüz T L'ye falan satılıyor. Ben zamanında iki yüz T L'ye bunun başka bir modelini almıştım. Garantiden bu geldi.
HyperX Quadcast zamanında bin yüz liraya aldım ve şu an bin beş yüz lira falan civarlarında bulunabiliyor. Videonun başında dediğim gibi YouTube'da en önemli olan şey ses. Görüntüden daha önemli çünkü siz kötü bir görüntüye, mesela ben şu an bu görüntüyü bir telefonla çekiyorum. Kötü bir görüntüyü kabul edebilirsiniz, yani izlersiniz. Çünkü burada benim şeye odaklanıyorsunuz. Benim size anlattığım şeye odaklanıyorsunuz. Sesime daha çok odaklanıyorsunuz. Mesela ekranı kapatırsınız veya bakmazsınız ekrana, sesimi dinlersiniz. Anlamak istediğinizi anlarsınız. Mesela bir telefon listesinde dediğim gibi telefonun görüntüsünü görmüyorsunuz. Kamerasının iyi mi? İşlemcisi ne kadar güçlü? Hangi oyunda ne performans? Sizin bu sese odaklanmanız, içeriğe odaklanmanız gerektiği için YouTube'da ezici çoğunlukta büyük oranda ses görüntüden daha önemli. Bu yüzden bir YouTube'a giriş yapacağınız zaman ilk olarak sese yatırım yapmanız gerekiyor. Elinizdeki diğer e, görüntü tarafında vesaire elinizdeki odakları, e, elinizdeki olanakları kullanmanız gerekiyor. Mesela
siz bir telefonla video çektiğinizde yukarıdan ışığı dayayın. Işıktır görüntüde e, esas olan şey. İyi, hatır sayılır, kaliteli, kabul edilebilir bir görüntü alırsınız ama ses çok
inanılmaz derecede zor bir olay. Mesela odanın yankısı. Odanın yankısını engellemek pahalı ve zor bir işlem. Ha, yumurta kalıplarıyla falan kendi yan projeleri vesaire bunlarla bir şeyler yapılabiliyor ama işin sonunda dönüp dolaşıp yine bir şeye para harcamanız gerekiyor. Benim yaptığım gibi. Ama görüntüde iyi bir ışık, iki yüz liralık, üç yüz liralık bir ışıkla ve ortalama bir telefonla, mesela bugün orta segmentte çok beğendim Poco X üç vesaire vesaire mikrofonlarla siz e, bu işi kurtarabiliyorsunuz.
Sennheiser C X üç yüz S'in kulak içi kulaklığın mikrofonu.
Boya by M bir ve HyperX Quadcast. Normalde ben HyperX Quadcast ile kayıt aldığımda arada Nvidia Broadcast oluyor ve Nvidia Broadcast gürültüyü engelliyor. Nvidia Broadcast gürültüyü engelliyor. Şu an bu e, Nvidia Broadcast kapattım. Bütün mikrofonlar ha, ham ses alıyor. Odada bence biraz yankı var. Onun dışında e, Bazı kişiler çok inanılmaz yankı var odanda diyorlar ama ben az o kadar fazla yankı olduğunu düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Ve şurada yan tarafta bilgisayarımdaki kasa fanları hiç durmaksızın çalışıyor. Yani kasa fanı sesi de var. Bütün bu mikrofonların aldığı ses, e, aldığı gürültü seviyesi bu şekilde. Bunlarla oynamadım. Şimdi kaliteli ses neden önemli? Kaliteli ses almak, ham sesin kaliteli olması neden önemli? Arkada görüyorsunuzdur, e, ben Audacity programıyla HyperX Quadcast şu an sesini alıyorum. Siz eğer kaliteli bir ses alırsanız arka tarafta böyle daimi bir fan gürültüsü olsa bile o fan gürültüsünü kestiğinizde, o sesle oynadığınızda ses daha az bozulur. İşlenmiş ses en nihayetinde da, finalde daha iyi bir ses olur. Daha az bozulmayla iyi bir ses elde edebilirsiniz. Ama kötü mikrofon zaten baştan kötü bir ses kaydettiği için sizin bunun üzerinde işlemeniz facia sonuçlara yol açabiliyor. Başta zaten dediğim gibi facia sonuçlara yol açabiliyor. Bu yüzden kaliteli mikrofon önemli. Mikrofon arasında geçiyor olurum şu an. Boya by m birin sesi bu şekilde.
Burada e, şunu düşünüyorum. Ben sesleri dinlemeden söylüyorum size bu yorumu. Sennheiser C X üç yüz S'in mikrofonunun, kulaklığının patladığını, kaliteli bir ses kaydettiğini ama patladığını düşünüyorum. Çünkü şey yok, e, pop filter yok. Direkt mikrofon.
Burada pop filtre olan Boya by m birin yeterli kaliteli bir ses verdiğini ama fan gürültüsünde alabileceğini düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Yorum, e, sesler hakkında çok yorum yapmayacağım. E, sesi sizin yorumlamanızı daha çok istiyorum. Bu seslerle de oynamayacağım. Ham gürültüyü, e, ham ses olarak vereceğim. Onun dışında Boya by m birden biraz e, bahsedersek altı metrelik bir kablosu var. altı metrelik kablosu. Bu kablo kimine göre mantıklıdır, e, kimine göre mantıksızdır. Bu biraz size kalmış. Benim için altı metre kablo çok inanılmaz derecede uzun bir uzunluk. Onun dışında e, kutudan bir tane ses kartına takmak için dönüştürücü çıkıyor eğer ses kartı kullanacaksanız. Ama zaten ses kartına sahip biriyseniz de bu mikrofonu kullanır mısınız onu bilmiyorum. Tabii bu tip girişlerin olduğu ses kartlarından bahsediyorum. Onun dışında bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tane taşıma çantası çıkıyor. Başta çıkan bir şey yok. yüz yirmi dokuz T L'lik bir cihaz için bence yeterli bir kutu içeriği. Pop filter kutunun içinden çıkıyor ama bir tane çıkıyor. Pop filter önemli. Pop filtersiz ses kaydetmek çoğunlukla
zulüm. Çünkü P'ler, şeyler vesaire şu an e, muhtemelen patlıyordur benim kulak içi kulaklığımın mikrofonda. Onlar patlıyor.
HyperX Quadcast'ten bahsetmek gerekirse Quadcast'in içinde dahili bir pop filter zaten var. Onun dışında bunun bir tane switch'i var. E, kameras on ve off olarak. Burada e, on ayarında kamerada mesela e, kameradır güç veremeyen demesem nasıl, güç veremeyen demeyeyim de hani nasıl anlatsam, jacklarda hani iki tane veya üç tane bant olur. O bandı elektrik kullanarak, pil kullanarak değiştiren bir mekanizma var Boya by m birde. Telefonlarda off konumuna getiriyorsunuz. Bilgisayarda yanlış hatırlamıyorsam on konumuna getiriyorduk ama yanlış hatırlamıyorsam yanlış bir bilgi vermeyeyim. Kullanım kılavuzunda yazıyor. Ben bu mikrofonu uzun süredir, çok uzun bir süredir kullanmadığım için artık unuttum iyice mikrofonu. Neden? Çünkü çok aşırı abartılan bir mikrofon. Bu aşırı abartılma furyasına katılıp ben de bu mikrofonu aldım. Mutsuz oldum. Mutsuz oldum. Ve gittim bunu aldım. Zorla, zorlanarak da olsa, borçla da olsa, harçla da olsa bunu aldım ve çok memnunum açık konuşmak gerekirse. Ben
YouTube'da her şeyden önce sesin geldiğini düşünüyorum ve sese yapılan her kuruşun, verilen, her, yatırılan her T L'nin, her kuruşun aşırı mantıklı bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Alabileceğiniz en mantıklı mikrofonu alın bence.
Ha tabii mikrofonların çeşitleri var. Mesela benim gibi böyle masa başında kayıt yapıp da mikrofonun gözükmesi problem değilse bu mikrofonlar ideal. Ama bazıları için yaka mikrofonu da rahatlık için, kullanım kolaylığı için, taşınabilir için kablosuz mikrofonlar. Ama kablosuz mikrofonlarda şöyle bir detay var. Kablosuz olduğu için, yaka mikrofonu olduğu için Fiyat performans oranı düşüyor. İyi bir ses almak için pahalı bir kablosuz mikrofon almanız gerekiyor. Mesela Saramonic Blink beş yüz. Onlar bin beş yüz T L'ye satılıyor. Bunun kadar ses verir mi? Bilemem. Denemediğim için bir şey söylemiyorum ama öyle bir hani kablosuz mikrofon için o civarlarda mesela Rode'un Wireless Go'su iki bin T L'ye satılıyor. O civarlarda bütçeyi, fiyatı gözünüzden çıkarmanız gerekiyor ses yatırım için. Ama verdiğiniz her kuruşa değiyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. bin yüz T L'ye aldım. Bugün bin beş yüz T L olsa yine gider alırım. Verdiğiniz her kuruşa ses yatırımı değiyor. Onun için de mikro dokuz dakika olmuş. Kırparım ve artık sekizin altına düşürmemeye çalışırım.
Çok kısa bir deneyimdi Boya by m bir. Neden bu kadar kısa yaptım ben e, Boya by m bir incelemesini? Dediğim gibi ben bunu üç dört ay kullandıktan sonra HyperX Quadcast'e geçtim.
Kanalda da kutu açılışı var. Yani kutu açılışını yaptığım andan itibaren HyperX Quadcast'ı kullanmaya başladım. Bütün kayıtlarda da istisnasız HyperX Quadcast ile ses kaydettim.
YouTube'a girmek isteyenler için ben öncelikle bir kulaklığınızın mikrofonunuzu denemenizi tavsiye ederim. Bir deneyin bakın.
Hani boya boya bir alın mı? yüz yetmiş dokuz yüz seksen T L falan satılıyor şimdi. Dediğim gibi bakmadım. Ben yüz yirmi dokuz T L aldım ama fiyatı elbet artmıştır. Boya boya bir alınır mı? Açık konuşmak gerekirse alın almayın demeyeceğim. Şu an ses kaydediyor. Karar verin, bir dinleyin. Ee, evet yüz yirmi dokuz T L iyi bir ses alıyorum diyor. Yeterli bir ses veriyor diyorsanız evet alabilirsiniz. Hele hele gürültüsüz bir ortamdaysanız, yankı yapmayan bir ortamdaysanız iyice boya by m bir alınabilir. Ama dediğim gibi biraz kendimi ihlal ettim ama alınır alınır alınmaz demeyeceğim. Buna biraz siz karar verin. Fiyatınızı bütçenize göre yorum yapın. Eğer
Ee, mesela online eğitim, uzaktan eğitim için konuşursak bilgisayardan yapıyorsanız U S B takma gibi probleminiz yoksa bunun gibi kondenser, ama bunların ucuzları var. Onlar da iyi kalite. Bu B M sekiz yüz vesaire vesaire. Onlar da iyi ses veriyor açık konuşmak gerekirse fiyatlarına göre. Bir onlara da bakabilirsiniz.
Boya boya bir incelemesi bu şekildeydi. Farklı fiyat bantlarında olası senaryolarda üç tane mikrofonun ben seslerini kıyaslamış bulunmaktayım. Yararlı, iyi, basit, amatörce ama gayet yararlı bir video olduğunu düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü bunların hepsi olası senaryo. Bu işin zirvesi bu. En azından benim elimde bu işin zirvesi bu. Eğer YouTube işini ciddi düşünüyorsanız böyle bir mikrofona mutlaka yatırım yapmanız gerekiyor. Mutlaka, yani kaçınılmaz bir yerden sonra evet yani olması gerekiyor. Ve şunu da ben rahatlıkla söyleyebilirim. on bin T L, on beş bin T L'ye, hadi olsun beş bin T L'ye bir kamera alıp görüntünüzü iyileştirmektense bin T L, iki bin T L bir mikrofon videolarınızın kalitesine çağ atlatıyor. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yüzden tekrar tekrar söylediğim şekilde ve YouTube'da tekrar tekrar söylenen şekilde bence öncelikle mikrofon yatırımını yapmanız gerekiyor.
Videonun sonuna geldik. Discord kanalımıza açıklamalara bırakırım. Üye olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Twitch'te canlı yayın yapıyorum. Beni desteklemek için de bu kanala abone olabilir, beğenebilir ve bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki ekipmanlarda görüşmek üzere. Bundan sonra hangi ekipmanı incelerim bilmiyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.